Selamlar herkese 5 dakikada teknoloji gündemine hoş geldiniz. Tarih 24 Ekim 2022. Hızlıca haberlerimize başlıyoruz ama öncesinde gündem başlıkları. Instagram paylaşımlar için tarih zamanlama özelliği üzerinde çalışıyor. Elon Musk Twitter çalışanlarının %75'ini işten çıkartmak istiyor. Mart'ı tek araçla gidelim hizmetini duyurdu. YouTube Premium üyelik ücretlerine zam geldi. Şimdi haberlerimizin yalınlığını koruyan ama genişletilmiş özetleriyle devam ediyorum. Instagram, Reels ve gönderiler için tarih zamanlama özelliği üzerinde çalışıyor. Gönderi paylaşırken gelişmiş ayarlar seçeneği üzerinden özelliğe ulaşabilen kullanıcılar bu gönderiyi planla seçeneğinin yanındaki açma kapama butonunu aktif hale getirerek özelliği kullanabilecek. Instagram içerikleri için planlama özelliğini Facebook Creator Studio üzerinden kullanıcılarına sunan Meta bu yeni özellik ile planlamayı direkt olarak Instagram mobil uygulamasına taşımış olacak. Washington Post'un haberine göre Elon Musk, potansiyel yatırımcılarına Twitter'ı devralması durumunda çalışanlarının büyük bir kısmını işten çıkartmayı planladığını söyledi. Haberde yer alan bilgilere göre Musk, Twitter'ın 5600 çalışanının %75'ini işten çıkartmak istiyor. Washington Post ayrıca Twitter'ın sahibi kim olursa olsun önümüzdeki aylarda şirketin işten çıkartmalara başlayabileceğini paylaştı. Hali hazırda iş alımları büyük bir ölçüde durduran Twitter'ın mevcut yönetimi, gelecek yılın sonuna kadar çalışanlarının %25'ini işten çıkartmayı planlıyor. Elektrikli Scooter Kiralama Servisi Mart'ı Tek Araçta Gidelim isimli platformunu duyurdu. Bu platform ile Mart'ı aracında boş koltuklarla yolculuk yapan sürücülerle aynı yöne gitmek isteyen yolcuları buluşturacak. Daha önce en az 10 Mart'ı yolculuğunu tamamlamış kullanıcıların bu platformu kullanabileceğini paylaşan Mart'ı ayrıca Tek Araçta Gidelim üzerinden herhangi bir ücret veya komisyon almayacağını ifade etti. YouTube premium abonelerine gönderdiği bir e-posta ile 21 Kasım 2022 tarihinden itibaren geçerli olacak şekilde premium ücretlerine zam yaptığını duyurdu. Açıklanan rakamlara göre öğrenci abonelik ücreti %100 zamlanarak 9.99 TL'den 19.49 TL'ye çıkartıldı. 19.99 TL olan bireysel premium abonelik ücreti ise 29.99 TL oldu. 25.99 TL olan aile premium abonelik fiyatı ise %130 zamlanarak 59.99 TL olarak açıklandı diyorum ve 5 dakikada teknoloji gündeminin bugünkü bölümünün sonuna geliyorum. Yarın görüşünceye dek kendine çok iyi bak. Tschüss, ciao ve de bye.